Sağ. Güzel. Tekme.
Bravo, vur aşkım.
Sağ sol. Kaç.
Koru kendini, koru, çeneni koru.
Kaç.
Hop, evet, güzel, çok güzel.
Sağ. Bak. Yumruğu atarken bu buraya gelecek. Tamam. Bak böyle. Bu. Bir daha. Sağ. Güzel. Sol sağ.
Heh.
Sağ kroşe.
Gelsin, gelsin. Vur, vur, alttan alttan böbreklere çalış. Böbreklere vur, vur, böbreklere, hayır böbreklere vur. Bravo.
Güzel. Sağ sol.
Lütfen devam edin.
Devam, devam, devam. Hadi.
Sol sağ. Çeneyi korumayı unutma. Sağ sol sağ. Güzel. Tekme.
Niye bu kadından vazgeçemediğini anladım. Sert seviyorsun sen.
Yok. Ben sadece Esra'yı seviyorum.
Kaç.
Bunu hep yapıyor musunuz?
Hayır, bu ilk ders. Bugün başladık. Vur!
Kaç.
Beş numara. Cumartesi değil pazar müsait. Pazar geliyoruz. Ona göre yap hazırlığını.
Hallederim.
Sağ sol sağ.
Vur aşkım, vur, bravo.
O gece de Altay'ın karşısında Esra olmayacak değil mi?
Ben karımı böyle oyunlara alet etmem.
Sol sağ.
Bunun da seksi bir tarafı yok değil.
İyi misin aşkım?
İyiyim.
Gözünü rakibinden ayırma, dayak yersin.
Tamam iyiyim. Hadi devam.
Bugünlük bu kadar yeter.
O gece Altay'ın karşısında kim olacak?
Ben.
Sen mi?
İnanamadın mı? O zaman bir ön gösteri yapalım. Hadi Kurdoğlu. Ha?
Çocuk gibiler değil mi?
Doğan kesin öyle. İlk tanıştığımız gün bana yürümüştü. Ben de dedim ki senin bir kadına değil anneye ihtiyacın var. Sonra seni gördü. Aşık oldu. Kızın nerede?
Babasının yanında.
Evde iki çocuk fazla geldi tabii.
Bravo! Ama bu adam diğerleri gibi şefkat isteyen bir çocuk değil. Tam bir vahşi.
Vahşi kurt.
Zor olsa gerek senin için de iki adamın arasında kalmak. Doğan'ın seni ne kadar kıskandığını gördüm.
Benden çok bahsettik. Sen kime annelik yapıyorsun?
İnan hiç bilmek istemezsin.
Altay.
Yok bir şeyim. Yok bir şey yok.
Altay bu ne?
Ateşle dağlanmış burası.
Başımızın çaresine baktık doktor. Sağlık sigortam yok benim.
Şimdi devir değişti. Hangi hastanenin aciline gitseniz bakarlar size.
Yapamayacaksan bırak doktor.
Ya doktorla da mı kavga ediyorsun? Rahat bırak da adam işini yapsın. Sen ona bakma, işini yap. Böyle önemli bir maçtan önce olacak iş mi bu?
Belanın nereden geleceği belli olmuyor.
Ne oldu? Yoldan geçerken ne bakıyorsun dediler, sen de kafa gözle aldın mı? Ne bakıyorsun? Oğlum sokak serserilerine dalaşmak senin işin.
Sokak çocukları benim işim.
Geçmiş olsun.
Sokak çocuklarım. Ne olmuş sokak çocuklarına?
Dün geldiğimde sende bir acayiplik var demiştin ya. Oradan gelmiştim.
Ee, anlat.
Bir gariban sokak çocuğunu kaçırmışlar. Haberim oldu. Bir gittim çocuk küvette yatıyor buzun içinde. Böbreğini almışlar. Ben de dalaklarını ellerine verdim.
Ellerin dert görmesin.
Gece bir yerde daha çıktılar karşıma. Bir daha dövdüm. O arada işte bir ufak köpek ısırdı.
Kimmiş bu itler?
Deli Cüneyt'miş sahiplerinin namı. Deli görmemişler tabii.
Cüneyt. Sefer!